kıyafetime. Ay ne paçoz bir annem var. Ablam mı? Benim ablam mı var? İkinci çocuk muyum? Bana ne? Ben birinci çocuğum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben birinci çocuğum. Anne çok zayıfsın. İçeride ben dokuz ay neler çektim. Bak el alemin annesi ne kadar kilolu kilolu. İçerisi geniş geniş. Ben daracık yerde sıkıştım kaldım. Böyle kaldım Cenin gibi. Ben içerideyken her şeyi görüyordum. Hiçbir yere gitmedin. Hep oturdun evde. Bir de göbeğimden bağlamışlar sana. Gidemiyorum ki. Böyle bağlayayım orada. Ben nasıl gideyim ama? bakmadım öylesine baktım uyuyor musun diye. Dur, kız dur. dur. <laughs> Ay anam bu mama yapmayı da bilmiyor. Bir de sıcak yapmışsın. Ama azıcık ısıracağım bunu soğuk suya koyacaksın. Ben mi öğreteceğim sana? Kaçıncı çocuğunum ben senin ya? Doğurduğuna pişman oldum beni. Anne. Anne. Uyumuş. Mi? Çok küçük bu ama. Bu büyüyor mu ileride? Ben sizlerle konuşmuyorum. Kafamdan tutup zorla çıkardınız beni. Ben daha içeride kalacaktım. Abi benim vaktim vardı belki. Beyefendi, hanımefendi. Şu bana takılan altınları gidin bozdurun da bana bez filan alın. Ben sizin bezinizi sıçamam vallahi öyle. Kusura bakmayın. Ay kız güldürme sok onları içeri ne emzirmesi. Limon kadar göğsüm var onun yarısını da ben mi bitireceğim? Anne inşallah sana benzemem ben. İnşallah sana benzemem. İnşallah baba tarafına çekerim. Bak halama mandokun ineği gibi maşallah. Çorap morap bir şey sok içine. Bari. Rezil oluyorsun konu komşu geliyor. Annem bu diyemiyorum yani. Bu annem diyemiyorum. Hayır göğüs yok kalça var desem o da yok anne. Çok affedersin de kadın ol biraz yani. Biraz kendine bak. Bak bu babam seni aldatır ben sana söyleyeyim. Aldatır biraz bak kendine ama olmuyor böyle anne. Kadınlığını kullan biraz. Biraz şirve biraz iş ve sağmışsın kendine. Davetleyeceğiz mi? Biraz da tadına bak istiyorsan. Sıçtım işte neyine bakıyorsun ya? Sileceksin kapatacaksın. Ay bokumu bile seviyorlar. Nasıl bir aileye denk geldim ya? Öff. Çağırma hala. Hala mı çağırma? Ne götü? Ay götümü gösterecekler ona buna ya. Af af. Hazır ikiniz de buradayken bir konu konuşabilir miyiz? Ya çok affedersiniz de ben içerideyken bütün yaramazlıklarınıza şahit oldum. İçeride ben varım. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Hayır bir de yapamıyorsunuz. O ne amatörlük? Öyle öyle bir, öyle bir şey yok. Ama erkek ipi eline alacak. Şöyle mi yapalım böyle mi yapalım diye şey, sorun mu olur? Yani anne sen de kusura bakma da o ne öyle ölü kadın taklidi mi yapıyorsun? Bakın çocuğunuz olmasan size öğretirdim. Anlatırdım. Ne kadar güzel bir kadınsın. Bununla mı evlendin evlene evlene? Sütçü daha güzel bundan. Tipe bak. Vallahi ben buna baba falan demem. Söyleyeyim. Pişt derim, pişt derim yani. Pit. <laughs> o doktora göstereceğim ben. Götüme vurmak neymiş görecek o ama. Ufacık çocuğu görüntülüyorlar. Ben onun ağzını mı kıracağım? Onun çocuğuyla aynı kreşe gideyim ben. Çocuğunu döveceğim. <laughs> Koka. Koka. Koca diyorum koca. Babayı ne yapayım ben ya? Aldık babayı zaten. Evlenmeme daha 20 sene var. 20 yaşında doğursaydınız ya beni. Evlenmeme daha 20 sene var. Ben nasıl bekleyeceğim o kadar? Anne doktora çok yazık oldu değil mi? Beni ağlatamayınca çok kızdı. <laughs> Yarım saat vurdum. Niye ağlayayım ki? <laughs> Ağlayacak bir şey yok ki. Niye ağlayayım ki? Değil mi? Ağlayacak ne var ki? <laughs> en iyi ağlayan da benim. Bebekler arasında. Fark ettiniz mi? En iyi ağlayan bebek de benim bir şey soracağım ya. Bana hamileyken neydi o dinlediğin senin? Vallahi ezberledim şarkıyı. Düşen bu yaprım gençliğimin rüyasıymış. Elalemin annesi hamileyken senfoni dinler, konçerto dinler. Bizimkisi de düşen bu yapram. Düştü mü yapram? O Instagram'daki fotoğrafımı da sil. Uyurken çekmişsiniz ya. Haberim yok benim. Bana sordunuz mu? Bir de bana ilan gazetesi getirir misiniz? İş bakacağım. Çok bekledim ben böyle evde. Bu arada teyzem benden altın çaldı. O az var ya az değil o. Az değil. Seviyorum ayağını aldı buradan altını. E, kundaklamışsınız ellerim bağlı mı? edemedim çakacaktım ağzına bir tane de çakamıştım.